Herkese merhaba arkadaşlar, ben SuperSmash. Bugün sizlerle yeni internet sitemizi tanıtacağım arkadaşlar. Yeni internet sitemiz supersmashtr.wix.com/supersmash adresinde internetteki yerini aldı arkadaşlar. Linki aşağıda, siz de girebilirsiniz ve hakkında kısmında falan da zaten göreceksinizdir yeni internet sitesini. Bence çok güzel oldu. Bir öncekine karşı bir devrim gibi bir şey oldu. Bir önceki sadece bizim küçük bazı videolarımızı ve yeni serileri falan barındırıyordu. Bu bizim tüm kanalımızın güncel videolarını, video programını, video haberlerini ve tanıtımını gibi bir şey barındırıyor. Öyle söyleyeyim size. Hemen şu baş alıp size tanıtmaya başlayayım. Zaten şu ilk girdiğinizde site arkadaşlar SuperSmash TR yazısının yanında giriş video programı ve video haberleri butonlarını göreceksiniz arkadaşlar. O butonları zaten hepsini, her şeyi tanıtacağım. Öncelikle ilk girdiğinizde bizi böyle bir haber akışı karşılıyor. Şunu hemen başa alıyor, gitmesin hemen. Super Smash TR kanalının resmi internet sitesi falan yazıyor. Böyle kendiliğinden otomatik olarak da değişebiliyor zaten. Mesela Minecraft kanalımızda Minecraft videoları mevcuttur. Yani burada tanıtım gibi bir şey. Kanalımızda Agario videoları mevcuttur. Şu an siz görmediniz ama elimizde bir sürü Agario videosu var. Bir de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada link var. Tıklayarak linke gidebilirsiniz. Ben şimdi gitmeyeceğim. İnternet sitemizde sınırlı kalacak gösterişlerim. Şimdi biraz daha altına indiğimizde bizi burada serilerimizin olduğu bir yine haber akışı gibi bir şey bekliyor. Burada hangi serilerimizin olduğu falan gösteriliyor. Mesela ne varmış? Grand Theft Auto varmış. Minecraft Job Mod varmış. The Lab varmış. Hunger Games varmış. First Blood varmış. Burada bizim bazı serilerimiz var. Sonra bizim kanalımızda olan hakkında kısmının aynısı var. Bize nereden ulaşabileceğiniz falan var. Ekipmanlarımız, edit programım, duyurum falan hepsi var. Sosyal medya hesaplarım, buradan bana Gmail'ımızdan sorularınızı falan söyleyebilirsiniz. Steam'den de oyun göndermek isterseniz, yani isteyen per olmaz ama isterseniz ismim yine budur beyler. İstediğiniz gibi ekleyebilirsiniz falan. Onun dışında burada altta güncel videomuz var. Mesela mod tanıtımlarının 3. bölümü var burada da. Şimdi oynatmayacağım. Hatta oynatayım. Şimdi böyle yükleniyor.
Buradan da bizim videolarımızın hepsine ulaşabilirsiniz yani arkadaşlar. Burada da bizim güncel videolarımız olacak. Sonra en altta bizi YouTube üzerinden takip edin var. Buraya tıklayarak da yine bizim YouTube account'umuza, yani YouTube kanalımıza gidebilirsiniz. Sonra hemen ikinci sayfaya, yani video programına geçmek istiyorum. Video programında yeni video programımız ve yani bunlar aynen uygulanacak ama haftaya başlayacağız buna. Çünkü bu hafta Batuhan ne yazık ki çekemeyecek. İnternet sıkıntılarından dolayı benim videolarım da bu programa göre gelemeyecek ne yazık ki. Ama bu program yani uygulanacak bir hafta sonra. Şimdi size okuyayım bunu hemen. Pazartesi günü Agario ve Minecraft The Lab gelecek. Salı günü First Blood ve Minecraft Skyblock Survival yeni serimiz gelecek. Çarşamba günü Age of Mods ve Hunger Games gelecek. Perşembe günü Hunger Games ve Vlog gelecek. Vlog'la çekeceğiz artık Batu'yla. Cuma günü Herobrine's Chamber ve Hide and Seek gelecek. Cumartesi Hunger Games ve GTA 5 gelecek. Pazar günü de Minecraft mod tanıtımları gelecek. Yine altta bizi YouTube üzerinden takip edin var. Böyle. Neyse. Şimdi diğer şeye geçeyim hemen. Video haberlerine. Burada da günlük güncel video haberi var. Hemen bunu da okuyayım. Arkadaşlar bu hafta biraz daha az video geldiği için özür dilerim. Batuhan'ın videoları bir hafta sonra eski hızıyla gelecek. Benim videolarım ise bu hafta sonu eski düzenine gelecek. Daha fazla haber ve duyuru için takipte kalın. Diyorum. Yani artık bu sitede her şey var arkadaşlar. Yeni serilerimiz falan bu video programında duyuruluyor. Güncel videolarımız, serilerimiz falan hepsi var. Mesela YouTube'da sorun olan arkadaşlar, giremeyen arkadaşlar bizi bu sitenin üzerinden güncel videolarımızı izleyebilir. Yakında videolar kısmı da olacak. O kısımda da bizim tüm videolarımızı bulabilecekler. O kısım üzerinde çalışıyorum şu an arkadaşlar. Daha bitmedi. Ben bu siteyi kendim yapmadım tabii ki. Zaten isminde belli olduğu gibi wix.com yazıyor. Siz de arkadaşlar wix.com'a girerek kendiniz böyle bir site yapabilirsiniz. Hazır şablonlar üzerinden kendiniz yapıyorsunuz. Yüzlerce şablon var ve kodlama gerektirmiyor. Bunu da buradan reklamını yapalım çünkü onun sayesinde yaptım ne de olsa. Siz de girip kendi sitenizi yapabilirsiniz. Ama bu benim kendi editlediğim bir, yani kendi şeyim, şablonum diyeyim. Kendim yaptım bu şablonu. Onun dışında siz de böyle şeyler yapabilirsiniz tabii ki arkadaşlar. Benim tanıtımım bu kadardı. Zaten bence gayet güzel bir tanıtım oldu ve gayet güzel bir site oldu. Sizi de burada bekliyorum zaten. Yakında bunu bir şey daha söyleyeyim. Siz buna aylık bir ücret vererek bunu mesela ben www.supersmashtr.com yapabiliyorum. Bir ücret vererek reklamları falan kaldırabiliyorum. Ben o ücreti şu an vermedim.
Ama vermeyi planlıyorum. İleride sadece bizim resmi internet sitemiz olacak bu. Üye girişimiz falan olacak. Oylama falan öyle şeylerimiz de olacak tabii ki. Yeni bir site daha açmayı planlıyorum. Onda da bizim modlarımız olacak. Mod indirme şeyleri olacak. Oraya da modları koyacağım. O site üzerinde de çalışıyorum zaten. Tabii o böyle bir site olmayacak. Direkt kendi yaptığım bir site olacak. Onun üzerinde de çalışıyorum beyler. Yani o da yaklaşık 1-2 aya biter yani. Ne diyeyim, Eylül'de, Ekim'de siz de o siteyi görürsünüz. Çünkü gerçekten zor bir şey site açmak. Neyse o zaman izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atmayı, yorum yazmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.